Merhabalar, selamlar, sevgiler. Yeni bir hafta, yeni güzelliklerle dolu güzel şeyleri hep beraber paylaşacağız. Bu hafta sürprizler var. Vallahi billahi şaşırdım. Bu bizim dış ses şov yaptı. Nasıl yaptı bilmiyorum. Ama az sonra biz bunları konuşacağız. Bizi izlemeye devam edin. Açıklamadaki Glim linkine tıklayın. Migros T V YouTube kanalına abone olmayı unutmayalım. Soracağım sorulara doğru cevaplar verirseniz büyük ödüller, güzel ödüller, farklı ödüller sizleri bekliyor. Başlayalım mı? Haydi bismillah. Farkında mısınız? Geçen haftaki programda dış sesin söylediği her şey muhteşem, doğru, güzel, farklı olarak sizlerle buluştu. Ben de şaşırdım. Ne demişti? Hasan Ali Kaldırım şov yapacak. Maçın adamı olacak. Maçın önüne mi geçti? Tabii ki geçti, geride kalamazdı. Her şeye rağmen ben bu dış sese alkışlıyorum. Sevgi sunuyorum, saygı sunuyorum. Harikaydı. Tebrikler dış ses. Ama bu hafta inanıyorum ki benim yanımda biraz silik geçecek. Ne diyorsun?
Hadi bakalım o zaman, ben geldim. Hoş geldin kral sen de bu hafta. Ne haftaydı ama?
Daha fare doğurdu diyelim ya.
O zaman hemen toplu sonuçlara bakalım birlikte. Geçen hafta Bursaspor sıfır, Trabzonspor bir.
Bursaspor Trabzonspor maçı ya beraberlik büyük ihtimalle ya da Trabzonspor'un galibiyetiyle sonuçlanır diye düşünüyorum.
Bu konuda ben de sana katılıyorum ama Trabzonspor'un galip geleceği inancındayım.
Ben daha ne yapayım sevgili dış ses?
Çaykur Rizespor bir, Göztepe sıfır.
Rizespor'un zorlansa da kazanacağı düşüncesindeyim. Beraberlikte yüzde yirmi diyorum. Galibiyet yüzde seksen diyorum Rizespor'un. ikide iki. Buyurun.
Konya bir, Sivas bir.
Ya galip gelir Konyaspor ya da çok bir sürpriz olur, Sivasspor kazanır. Beraberlik ummuyorum.
Beraberlik ummuyorum dediğim maçta berabere bitti.
Burada patladık. Ne yazık ki patladık. Hayal kırıklığına uğradık. Aykut Hocam hadi artık ya. dokuzuncu maça çıktın. üç puanı unuttuk Konyalılar. Senden çok güzel şeyler bekliyor. Farklı şeyler bekliyor. Hadi lütfen ya.
Haftanın mükemmel müsabakasını izlediğimiz, futbola doyduğumuz maçta Beşiktaş iki, Başakşehir bir.
Beşiktaş'ın kazanması lazım. Kaybetmemek için oynayacak bir Başakşehir var. İyi bir takım. Ben bu maçın ya Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum ya da Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum.
Beşiktaş'ı şampiyon ilan edecektin yenerse. İlan et bakalım Beşiktaş'ı haftanın şampiyonu.
Gerçekten haftanın iyi futbol oynayan, mağlubiyetten galibiyete gelecek olan, gelen ve aynı zamanda da Başakşehir gibi iyi oynayan, Muhteşem futboluyla öne geçmesine rağmen bırakmayan bir Beşiktaş'ın varlığı beni çok mutlu etti. Tebrikler Beşiktaş. Haftanın takımı ilan ediyorum seni. Harikasınız.
Ben de haftanın futbolcusu diyorum ki onun heykelini dikmeye beton yetmez, Atiba Hutchinson diyorum. Ve bir sonraki maça geçiyorum. Kayserispor sıfır, Ankaragücü iki.
Kayserispor Ankaragücü maçı Kayserispor'un kazanacağı bir maç olarak nitelendiriyorum. Rahat olmasa bile Kayserispor zor da olsa bu maçı kazanacak diye düşünüyorum.
Hikmet Hoca hepimizi ne yaptı?
Yanılttın hocam bizi, yanılttın.
Ankaragücü mükemmel oynadı deplasmanda, mükemmel bir galibiyet aldı.
Beni çok şaşırttı.
Antalyaspor bir, Kasımpaşa sıfır.
Bu maçın ya beraberlik ya da Kasımpaşa'nın kazanacağını düşünüyorum. Antalyaspor bu aldığı puanla, yani üç puanla bana göre ligde kaldı. Çok samimiyetle söyleyebilirim. Bundan sonra oynayacağı maçları izleyelim, görelim. Benim söylediklerim çıkacaktır diye umut ediyorum.
Malatya bir, Alanya bir.
Malatyaspor kazanır ya da berabere biter diye düşünüyorum.
Yaktın bizi Kamara, yaktın bizi.
Olamaz. Olamaz. Böyle gol tarihte kaçamaz. Kaçamaz denilen gol kaçtı. Boş kaleye atamazsan
Sergen Hoca takımın başında değildi ama yine de puan almayı bildi takımı. Helal olsun bu arada Murat Hoca'ya da takımı çok iyi hazırlamış. Ve haftanın en olaylı maçı Fenerbahçe bir, Galatasaray bir.
tarihin sayfalarına girmiş iki kulübün oynayacağı maç gerçekten skorunu bilmek çok zor.
Hasan Ali'nin ve Valbuena'nın Fenerbahçe için iki önemli isim olduğunu
Hasan Ali'nin öyle mi? Hasan Ali değil ya. Fenerbahçe'nin kaybetmeyeceğini, kazanabilme düşüncesi içerisinde olduklarını düşünüyorum. Yani ya beraberlik olur ya Fenerbahçe kazanır.
Fenerbahçe evinde kaybetmez dedik ve Fenerbahçe berabere kaldı ve haftanın son maçında Ateşlere Atsınlar Beni diye bir şarkı vardı, biliyor musun kral? Erzurumspor Akhisar'ı ateşlere attı. Önümüzdeki haftanın maçlarına bakıyoruz. Cuma günü Kasımpaşa Bursa, Cumartesi Trabzonspor Malatyaspor, Akhisar Belediye Antalya, Galatasaray Kayserispor, Pazar günü Ankaragücü Konya, Başakşehir Çaykur Rize, Alanya Fenerbahçe, Pazartesi ise Sivas Beşiktaş maçıyla kapanacak. Şimdi bu sonuçları bir kenara bıraktıktan sonra bu yaşanan olayları, bu olaylı haftaya da bakarak şunu söylemek istiyorum. Türk futbolu gerçekten büyük bir değerini kaybetti. Yaptıkları, bize yaşattıkları, şu an gördüğümüz olaylarla ne kadar büyük bir değeri kaybettiğimizi bir kez daha görüyoruz. Kendisi kulüpler üstü bir insandı. Sinyor Can Bartu'yu buradan rahmetle anıyoruz. Umarım Can Bartular, Lefterler ve niceleri gibi efsaneleri futbolcularımız örnek alır, kulüplerimiz örnek alır. Sen ne demek istiyorsun? İlk önce Can Bartu'ya saygılarımızla başlayalım bu programa.
Çok sevdiğim, çok değer verdiğim, gerçekten örnek alınacak bir kişiliktir Can Bartu. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Herkesin örnek alması gereken bir karakter. Lütfen bu insana en azından sahip çıkalım vefatından sonra. Türk futbolunun başı sağ olsun diyorum.
Umarım önümüzdeki sezonun ismi de Can Bartu sezonu olur belki. Ee, ne dersin?
Olmalıdır. Evet, Can Bartu sezonu olmalıdır seneye oynanacak ligin adı. Bunu alacaklarını düşünüyorum.
O zaman
Bu ismi vereceklerini düşünüyorum. Bu ismin de çok yakışacağını düşünüyorum. Herkesin de taraflı tarafsız herkesin de bunu kabul edeceğine ne inanıyorum.
o zaman geçen haftanın kısa bir değerlendirmesiyle başlayalım. Daha sonra önümüzdeki haftanın e, sonuçlarını ne olur bunu bir yorumlayalım. Liderin maçıyla başlayalım. Başakşehir e, Beşiktaş deplasmanında iki bir kaybetti. Ne futbol izledik? Ne diyorsun kral? Ne futbol izledik? Ne futbol?
Muhteşem bir futbol izledik. Bir kere her şeyden önce her iki takım da futbol oynamak için sahaya çıkmıştı. Şimdi ligin birincisi şu anda Başakşehir. Ligin üçüncüsü Beşiktaş. Beşiktaş kendi sahasında iki üç hafta evvel aldığı skorlar, beraberlikler ve kaybettiği puanlar için çok üzüldüğünü düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş takımı.
on bir haftada iki beraberliği var Beşiktaş'ın.
Evet. Şimdi Beşiktaş takımı çok kaliteli bir takım. Başakşehir hakikaten o da öyle. İki takımın oynadığı, kazanmak için oynadığı bir maç. İki takım da kazanmak için sahaya çıkmış. Hiçbir futbolcunun kötü niyeti yok. Herkes birbirine saygılı, herkes birbirine sevgi dolu. Ama maç doksan dakika boyunca bir o kalede, bir bu kalede. Bir o kalede, bir bu kalede.
Yani o kadar da güllük gülistanlık değildi ama bence çok iyi bir futbol izledik. Yani çok sert bir mücadele oldu her şeyden öte.
Ya mücadele ayrı ama futbolcuların sahada hakemle ilgilenmemeleri, futbolcularla, arkadaşlarıyla didişmemeleri. Yani futbolu izlerken durağan değil, hep hareketli bir futbol maçı izledik.
Bu hareketli futbola ben Beşiktaş'ın yönlendirdiğini düşünüyorum. Yoksa Başakşehir durarak top oynamayı daha çok seviyor.
Ben de buna katılmıyorum sevgili dış ses. Karşındaki takım Başakşehir. Adam eti yiyen, çok rahat gol atan, iyi futbol oynayan, göze hoş gelen futbol oynayan bir Başakşehir var. Allah aşkına hangi maçın hakemle kazandı? Bir örnek ver o zaman bana. Yani Başakşehir takımı defans mı yaptı oynadığı maçta Beşiktaş'a karşı?
Maçın ikinci yarısında Başakşehir'in son dakika hariç bu da kaçar mı diyeceği pozisyon yok. Beşiktaş nefes aldırmadı.
Peki son dakikada veya başta önemli değil.
doksan dört uzatıp doksan altıya kadar oynatırsan
Önemli olan maçın maçın niyeti iki takımın İyi oynamak, koşmak, mücadele etmekti. Ama bir fark var burada sevgili dış ses. O fark da bana göre Burak, Burak.
Sana göre Burak, bana göre ise Atiba Hutchinson.
Bugün, bugün ayrı. Ben skorer oyuncuya bakarım. O gelen topa, o muhteşem vuruş, onu düşünmek, o topu oraya atmak öyle kolay değil arkadaş. İşte bana göre Burak Yılmaz Galatasaray'da da oynar, Beşiktaş'ta da oynar. Bana göre bu ligin en iyi forveti Burak Yılmaz'dır. İmza Tanju Çolak. Ortada her şey. Bir tarafta Burak Yılmaz'ın attığı goller, bir tarafta da Galatasaray'ın, Fenerbahçeli forvetlerin atamadığı goller. Arkadaş,
Başakşehir sence neyi yapamadı bu maçta? Neyi eksik yaptı ya da?
valla e, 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 ilk golü atan Başakşehir'di. İlk on beş dakika iyi oynayan Başakşehir'di.
Çok iyi oynadı ilk yarı.
Oyundan düşen de Başakşehir oldu. Neden? Presi yapan, çok koşan, çok daha isteyen, çok daha pozisyon bulan bir Beşiktaş vardı. Farkını ortaya koydu. Mağlubiyetten galibiyete gelmek öyle kolay değil arkadaşlar. Çünkü karşındaki rakip iyi oynayan, güzel futbol oynayan, hakikaten kaliteli futbolculardan kurulmuş bir takım. Beşiktaş'ı kutluyorum ve haftanın takımı ilan ediyorum. Tebrik ediyorum. Harikaydılar ama Burak Yılmaz farkını da ortaya koyalım. Seyirciye de diyorum ki önceden hemfikir olup veya kötü düşüncelerden arındırın lütfen. Lütfen. Futbolcu kolay yetişmiyor. Bir Burak Yılmaz kolay yetişmiyor. Geldi aslanlar gibi, küsmedi, kırılmadı. Hiç oralı dahi olmadı. Sahaya çıktı, işini yaptı, gollerini attı. Teşekkürler Burak Yılmaz.
O zaman haftanın diğer en çok konuşulan mücadelesine geçelim. Sözü sana bırakayım. Fenerbahçe Galatasaray.
Sen sor, ben cevap vereyim. Ben bu olmayan futbolun neyini konuşayım?
Hemen soruyorum. Ya sevgili...
seksen doksan milyon euroluk para alan yirmi iki kişilik veya on altı altı otuz iki kişilik yedeklerle beraber bir takım var. Bu iki takımın peşine koşan elli milyon insan var, taraftar topluluğu var. Maça geldik, daha fare doğurdu arkadaş. Ne koşan var.
Yani biz, ben hatırlamıyorum, son sekiz senedir Fenerbahçe Galatasaray maçında biz futbol konuştuğumuzu hatırlamıyorum.
Hep hakemler ön plana çıkıyor değil mi?
Çünkü futbol konuşulmadığı yerde hakemler de var.
Ama hakemlerde de bir sıkıntı var bana göre o zaman.
Hakemler ayrı bir konu.
Hakemler çalamıyor. Korkaklar, korkak. Var diye bir şey var. Varı da yok ettiler.
Ama şurada bir hata var.
Var varlıktan çıktı.
Bizim güzide takımlarımız diyor ki hep bana var, hep bana var. Başkasına oldu mu var yok.
Aynen öyle, katılıyorum. İşte bu neden böyle?
Şimdi, şimdi yani neden böyle oluyor?
Niye böyle?
Ben şunu soruyorum. Kimse kral çıplak diyemeyecek mi? Ya bu iki bizim ligimizin en önemli iki kulübü. Müsabaka yapıyor. Ya demiyorlar mı ki sevgili Ersun Hoca ve öğrencileri, size soruyoruz. Fenerbahçe'nin on dördüncülüğünü Yani lig cetvelinde on dördüncü olmasına ve Galatasaray karşısında aldığı bir puana nasıl seviniyorsunuz? Burası bir konu. İkinciye geliyorum.
Ama tek tek geçelim bence.
Tamam, hemen ikinciyi de söylüyorum sana. Sevgili Fatih Hoca, rakibin kırk beş dakikadan fazla on kişi oynamış. Senin ikinci yarı Linens'in direkten dönen topu hariç bu da kaçar mı diyeceğin pozisyonun yok. Kimse şapkasını önüne koyup düşünmüyor mu?
Nasıl düşünecek? Niye düşünecek? Kolaydan başlanılıyor. Neden? En kolay ne? Hakem. En kolay e, kimi eleştirebilirsin? Hakemi eleştirebilirsin. Kendi takımını neden eleştirmez? Ona da hayret ediyorum. İyi oynayan, skor bulmak isteyen, mücadele eden, pres yapan bir Galatasaray mı vardı? elli beş altmış dakika veya elli beş dakika on kişi oynayan bir Fenerbahçe'yi yenemiyorsun. Pozisyona giremiyorsun. Pozisyon alamıyorsun. Ee, takımın e, üçüncü bölgede oluşmasına sebep olamıyorsun. İkinci bölgede sağ bek, sağ açık. Sağ açık, sağ bek, stoper, sol stoper, sol bek, sol açık.
Linens sol kanatta oynuyordu.
Arkadaş artık yoruldum, yoruldum. Futbolu izlemekten utanıyorum. İçeride seksen milyonluk para kazanan futbolculara sormak istiyorum. Ne oynadınız? Ne kadar koştunuz? Ne için mücadele ettiniz? Arkadaşlar bana söyleyin ya. Ne yaptınız sevgili oyuncular, futbolcu arkadaşlarım? Biz de oralardan geçtik arkadaşlar. Hiç isteyen, ya şutumuz yok, mücadelemiz yok.
Sana bir şey hatırlatacağım. Sene doksan doksan bir. Fenerbahçe ile oynuyorsunuz. Hatırladın mı Tanju o maçı? İki gol attığım maç vardı.
iki bir.
iki bir biten maç.
İnönü Stadında.
Ve hakem...
Kırmızı kart verdiydi Yusuf'a.
Evet aynen.
Hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum.
Bu maçtan bahsetsene biraz bize. Aynı benim aklıma şimdi konuşurken bu maç geldi. iki bir, iki gol de sen attın. Sezon sonu şampiyon olacağız dedin ama Beşiktaş şampiyon oldu.
Evet. Evet. Evet.
Ee, o maçı da bahseder misin mi biraz? Aynı ben hani çıktın oynadın.
Edeyim.
Kırmızı kartı da yedi takım ama takım direndi, oynadı, iki bir aldı maçı.
Şimdi e, şöyle oldu. E, çok iyi hatırlıyorum. E, bir sıfır öne geçtik. Yine ben atmıştım. Kalede de Schumacher vardı. Sonra bir bir oldu. İyi hatırlıyorum.
Hiç unutmuyorum.
İkinci yarı...
Sağdan kapattığı yerden atmıştın Schumacher'e.
Evet. Aynen katılıyorum. altmışıncı dakikaydı. Ee, bizim Yusuf stoper İsmail Kartal'a tokatı vurunca İsmail Kartal çok sert girdi. Hakem de e, kart vermeyince Yusuf Allah ne verdiyse tokatı yapıştırdı ve kırmızı kartı gördü. Ve biz, ben açık söyleyeyim, e, kazanacağımızı düşünemedim. Çünkü on kişi kalmıştık. Hava yağmurlu, hiç unutmuyorum. Muhteşem ortayı kesti. Ben arkada topa çıkıyorum.
Yanımda kimse yok. Altı pasın içindeyim. Allah'ım diyorum. Kalede Schumacher. Tanju dedim sen topu onun önündeki çimlere vurdur ve top kaysın, Schumacher tutamasın. Allah ne verdiyse topu yere vurdurunca top kaydı. Schumacher'in yanından gol oldu. Dünyalar benim olmuştu.
Bahaneye bakmıyormuş değil mi?
Nasıl?
on kişi kalmaya vesaireye bakmıyormuş değil mi?
Asla. Önemli olan futbolcuların düşünceleri, futbolcuların arzuları, futbolcuların maça bakışları çok önemli.
Yani bugün bakıyoruz Galatasaray Fenerbahçe'yi mahkemeye vermiş. Başakşehir Galatasaray'ı, Fenerbahçe'de Galatasaray'a dava açmış. Yani bu biz futbol müsabakası mı izledik?
Komedi ne lahana turşusu ne bir şey Allah aşkına.
Ben şunu söylemek istiyorum.
Komedi ya.
Galatasaray camiasına şunu söylemek istiyorum. Birazdan çok Fenerbahçe'yi de yorumlayacağız. Motivesini ve odağını lütfen başka yerlerde aramasın. Geçen ilk yarıda oynanan Fener Galatasaray maçı iki sıfırdan iki ikiye gelince bizim tacımız verilmedi, tacdan gol oldu denilen mevzu, daha sonra futbolcuların birbirini tokatlaması, Fatih Terim'in sert açıklaması takım diyetini ödedi. Önümüzde altı hafta var. altı hafta içerisinde maksimum verimle ne yapıyorsa buna bakması lazım.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi sana o zaman? Bana göre Galatasaray'ın aldığı beraberlikle şampiyonluğu kaçırdığı, kaybettiği bir maçtır bu maç. Ben de burada dikte ediyorum.
Ben bir puanla bir puan daha yaklaştığını düşünüyorum Başakşehir'in.
Bunu tarihe yazın.
Başakşehir'e o yüzden Galatasaray için evet kaçan bir altın değerinde iki puan var. Ama bir puanın da yamana atılmayacak kadar değerli olduğunu düşünüyorum.
Ya bu maç için diyemezsin bunu. on kişi kalmış, zor mücadele eden, sahada berabere bitirelim diye kıyametleri koparan bir Fenerbahçe var. Yapma lütfen ses. Soruyorum, kimdi maçın adamı? Ali Palabıyık.
Ali Palabıyık.
Ali Palabıyık'tı bana göre. Maçın önüne geçti. Gol atmak için, mücadele etmek için, kazanmak için ne teknik adam var ne sahada oynayan futbolcu var. Ve bunların hepsi bir buçuk ila üç buçuk dört milyon euro yılda para kazanan futbolcular. Yazık, günah. Oynadığınız futbolu bir daha izleyin.
Bence artık taraftarın Ersun e, Yanal'a olan sabrı da tükenmek üzere. Yani seneye şampiyon olacağız diyor.
Tükenmek üzere mi? Bence tükenmek üzere değil.
Senin bu, ta bu takımın yüzde seksenini değiştirmen lazım. Tolgay sence Fenerbahçe'de sekiz numara oynayabilecek bir topçu mu?
Sevgili dış ses, Ersun Yanal geldi. Fenerbahçe'de ne değişti? Her hafta kazanan bir Fenerbahçe mi görüyoruz? Her hafta çok iyi oynayan bir Fenerbahçe mi görüyoruz? Ne yaptı? İlk geldiği zaman kaçıncıysa bugün ya bir, bir yukarıda ya da bir aşağıda. Yani ben Ersun Yanal'ın Fenerbahçe takımına çok şeyler kazandırdığını düşünmüyorum.
O zaman ne diyoruz? Futbolda en çok söylenen cümleyle devam ediyoruz. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Tabii ki de.
Gelelim bu haftanın maçlarına.
Lütfen.
Cuma günü Kasımpaşa Bursa. Kasımpaşa'da Sadiku cezalı, Bursaspor'da Bacı cezalı. Ne olacak bu maç?
Ne olacak bu maç?
Mesut Hoca demiş ki Bursaspor ileri çıkamıyor, çıkaramıyorum takımı demiş.
Bu bahanelere gerek yok ki. İşte ben bu teknik adamların bu yönüne kızıyorum. Alo dedikleri zaman teknik direktörlere geliyor.
Önce parayı konuşuyor. Ya arkadaş sen bu takımı analiz ettin mi?
O zaman sana bir soru. Bir alo dese şu an hangi takım hiç düşünmeden gidersin?
Sadece milli takımdan gelse giderim. Onlar hiçbir kulüp takımına gitmem çünkü takımı ben yapmadım. Kalmış beş altı hafta. Ben bu takıma ne verebilirim? Öyle kolay değil. Son altı hafta bir takıma gitmek çok zor.
Ne olur Kasımpaşa Bursa maçı?
Sadece milli takım. Vallahi yani geçen hafta ben Kasımpaşa kazanabilecek nitelikte olduğunu söyledim. Şaşırttı beni. Bursaspor ileriye çıkamadığına göre ya Kasımpaşa kazanır ya da beraberlik olur ama Kasımpaşa'nın kazanma şansı daha fazla diye düşünüyorum.
Benim içimden bir beraberlik kokuyor. Cumartesi maçına geçiyorum. Trabzonspor Malatya. Malatya'da Erkan Kaş ve Murat Yıldırım yok bu hafta.
<laughs> Yani
Trabzonspor ise takır takır ilerliyor. Çok da güzel işler yapıyor Ünal Hoca.
Ünal kardeşimin ve e, takımına, tüm orada çalışanlara, masöründen malzemecisine kadar, yedek oyuncusundan taraftarına kadar tutmak lazım. Yoktan var edilen bir takım. Hiç kimsenin beklemediği skorlar alınıyor. Şu andaki başarı alkışlanacak derecede. Trabzonspor zorlanır ama kazanır diyorum. Nazar değmesin, kazanmalı, kazanacağına inanıyorum.
Ben de Trabzon'un net bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Akhisar Antalya maçı. Antalya'da Hamilton yok. Akhisar kendi evinde Antalya'yı ağırlayacak.
Şimdi Akhisar e, yenildi Erzurum'da. Yani e, oradan yukarı çıkmaları çok zor ama hala da mücadele ediyorlar. Ama şu bir gerçek, zor. Akhisar'ın işi zor. Akhisar Antalyaspor maçında Antalyaspor'un kazanacağını düşünmüyorum. Ama Akhisar ya kazanır ya da berabere biter diye düşünüyorum.
Ben de Antalya'nın kazanacağını düşünüyorum deplasmanda.
Ha, bir dahaki hafta görüşeceğiz o zaman dış ses. Özellikle bu maça bakacağım.
Tabii ki. Bakalım. Galatasaray, Kayserispor. Galatasaray'da Onyekuru yok. E, Luyindama hala yok. Aldığı ceza devam ediyor. Kayserispor'da ise Hikmet Hoca Rize maçından sonra bir türlü toparlayamadı takımı.
Kayseri ikinci yarıya iyi başladı bana göre. Hikmet Karaman'dan önce en altlarda gezinen bir Kayseri vardı. Ama Galatasaray'ın bu maçı kazanmak istemesi lazım. Daha çok istemesi lazım. Galatasaray takımı yıldızlar topluluğu ama daha henüz takım olmamış. Sana üç puan lazım. Takımı on kişi kalmış. Hala üçüncü bölgeye giden bir e, takımı göremiyorum. Ama kendi sahasında oynayacağı maçta da taraftarın etkisiyle Galatasaray'ın rahat olmasa bile kazanacağını düşünüyorum.
Ben de Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. yüzde on beş ihtimalle beraberliğe veriyorum bu maçta.
Yani evet.
Pazar gününe geçiyorum. Ankaragücü Konya. Konya'da Traore cezalı. Ankaragücü'nün kendi evinde ben Konya'ya karşı galip geleceğini düşünenlerdenim.
Vallahi sana katılıyorum sevgili dış ses. Ankaragücü hiç kimsenin beklemediği deplasman galibiyeti hanesine üç değil altı puan olarak yazdırdı. Bu hafta Konyaspor zaten kazanmayı unuttu. O yüzden Ankaragücü kazanır ya da berabere biter diye düşünüyorum. Konyaspor'un kazanma şansı yok.
Evet, lider Başakşehir evinde Çaykur Rizespor'u ağırlayacak. E, ne diyorsun? Başakşehir bu hafta sonu yaşadığı mağlubiyetin acısını çıkarır mı? Hemen toparlanır mı? Ben Başakşehir'in bu maçta takılacağını düşünenlerdenim.
Bence bu hafta Başakşehir çok çabuk toparlanmak zorunda. Başakşehir'in Rize'yi zor da olsa geçebileceği düşüncesindeyim. Kazanan Başakşehir olacaktır. Oynadığı futbol ortadadır ama Rizespor da kolay teslim olmayacaktır bana göre.
Ben Başakşehir'in bu maçta takılacağını düşünenlerdenim.
Hadi bakalım, çok ters düştük bu hafta.
Herkese zeytin dalı uzatmıyoruz. Neyse o.
Ha, bana mı bu? Ben kimseye zeytin dalı uzatmayan nitelikte bir arkadaşım. Yapma.
O zaman pazar gününün son maçı Alanya Fenerbahçe.
Bu zaman
Alanya'da Ceyhun Gülselam bu hafta kırmızı kart gördü. Fenerbahçe'de ise Hasan Ali Kaldırım yok, Tolga Ado yok, Mehmet Ekici yok. Ne olur sence bu maç?
<laughs> Alanya kazanır, Fenerbahçe bakar diyorum. Fenerbahçe'nin kazanabileceği bir maç olduğunu düşünmüyorum. Alanyaspor formda. Alanyaspor kendi sahasında beraberlik bile zor veriyor. Bu maçta da kazanabilecek oyunu ortaya sergileyeceğini düşünüyorum.
Benim içimden berabere geçen bir maç, beraberlik kokan bir maç. Bakalım, gerçekten Fenerbahçe'nin şurada olduğu pozisyon beni çok üzüyor sevgili Tanju.
Beni de çok üzüyor. Suçlu biz değiliz. Bunun suçlusu Fenerbahçe yönetimi.
O zaman haftanın kapanış maçı Sivasspor Beşiktaş. Beşiktaş'ın Sivas deplasmanında da rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Çünkü Adem Ljajic gerçekten kendini buldu. Kagawa sonradan girdiğinde etkili oluyor. Şenol Güneş milli takıma imza attıktan sonra biraz daha rahatladı galiba.
Sivasspor İstanbul'da
iki bir yenmişti Beşiktaş'ı.
ve o maçta da Hakan Keleş ilk defa sahaya çıkmıştı.
Sonra da gidip Başakşehir'den de puan almışlardı.
Evet, şimdi e, bu maçın üç skorlu olabileceğini düşünüyorum. Yani Sivasspor da kazanabilir, beraberlik de olabilir. Beşiktaş'ın kazanmasının da yüzde elli bir olduğunu düşünüyorum.
Başka sonuç yok zaten sevgili Tanju.
Vallahi bu maç haftanın maçı bana göre.
Beşiktaş'ın çok rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum.
Rahat.
Evet.
O zaman sen rahatsız olacaksın seyrederken çok.
Evet, bu haftaki kıymetli yorumların için çok çok teşekkür ederim. Şimdi geçen hafta sorduğumuz soruların cevabını senden almaya başlayalım sevgili Tanju. Sormuştuk, Tanju Çolak rekor kırarak gol kralı olduğu sezon kaç gol atmıştır?
otuz dokuz gol.
Hemen ikinci soruyla devam edelim. Tanju Çolak profesyonel futbol hayatında kaç farklı takımın formasını giymiştir?
dört farklı takımın formasını giydim. bir Samsunspor, iki Galatasaray, üç Fenerbahçe, dört İstanbulspor. Teşekkür ederim.
Ve son sorumuzda Tanju Çolak kaç kez A milli takım formasını giymiştirdi?
Hem Ümit milli takımda oynadım hem A milli takımda oynadım. Bunların toplam sayısı otuz birdir.
Hemen bu haftanın sorusunu da sorup programımızı kapatalım. Tanju Çolak profesyonel futbol hayatında en uzun süre hangi takımın formasını kaç sezon giymiştir? Cevabı...
Haftaya görüşürüz.